Şimdi Filya'ya giriyorlarmış. Güzel. Söyle ona, olan biten her şeyin resmini çeksin. Bu işin büyümesini istiyorum, hadi. Bu konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Ben sürekli takipçisi olacağım. Bir de şu Bülent'in ifadesini de öğrenmeye çalış. Tarafını net bir anlayalım bakalım. Pelin Hanım'ın ifadesinde bir sıkıntı olmaz değil mi? Yok. O da en az benim kadar kızgın zaten Sinan'a. Her şey onun gözünün önünde oldu. Motoru üzerinizde sürdüğünü söyler diyorsunuz. Tabii tabii. Geldiler işte. Sinan Yılmaz burada mı? Oğlum bana bak. Bu sefer bir ukalazlık yapma adam gibi dur şurada tamam mı? Tankut Sinan Yılmaz hanginiz? Buyurun benim. Hakkınızda şikayet var. Adam öldürmeye teşebbüsle suçlanıyorsunuz. Kimi öldürmeye teşebbüs etmişim? Söyler misiniz? Onu savcıya sorarsın. Ülke ne oluyor? Ben şu ileride ineyim. Yürüyeceğim biraz. Otele mi? Düşünmeye. Kararını bana da söyle. Tamam. Pelin, çok sağ ol. Ama ama çalışanlara söyle de ortağınla falan kavga edersen kesici aletleri saklasınlar senden. Kavga falan kaldıramam. ...günün geri kalanı olaysız geçsin lütfen. Tamam, gidelim. Alın. Bir dakika, bir dakika. Bir yanlış anlaşılma var değil mi? Yani oraya gidince her şey açığa çıkacak. Necip abi, sen bir dur. Bakın memur bey, ben olayın birebir şahidiyim. Oradaydım yani. Tamam dükkene bir zarar verdi ama adamı öldürmeye teşebbüs falan yok. Ben şahidim ya. Beyefendi onu savcıya anlatırsınız. Benim görevim Sinan Bey'i karakola götürmek. Sinan bir şey söyle bana. Avukat çağıralım mı? Anne evdekilere ne diyeceğim ben? Evdekilere hadi. hiçbir şey söyleme abi. Bilmesinler. Serkan mutfak sana emanet. Beni aratmayın. Tamam şef merak etme. Gidelim abi biz hadi. Pelin. Gidip bir Barış'la konuş. Ya adam öldürmeye teşebbüs diyorlar. Tamam bak dükkanı darmadağın etti. Ben de şahidim oradaydım ama o kadar da değil artık ya. Ya ben sakinleşince bu kadar saçmalamaz dedim. Yanılmışım yani. Adam öldürmeye teşebbüs nedir Pelin? Arkadaşlar siz içeri girin içeriyle ilgilenin lütfen. Ne konuşacağım ben Barış'la Bülent? Sinan yanlışlıkla mı girdi dükkanına diyeceğim. Baya bile bile girdi işte. Yani en ufak bir pişmanlık olsa konuşabilirim belki ama o da yok. Ben şimdi Barış'a gidip boş verme diyeyim. Ya Pelin adam öldürmeye teşebbüs diyorlar diyorum neyini ne anlamıyorsun ya? Ya Sinan'dan bahsediyoruz bu adam karıncayı bile ezemez. Sen bunu bilmiyor musun? Eski Sinan olsa evet. Ama bu bir yıl içinde kimlere bulaştı neler yaşadı ben de bilmiyorum. O yüzden tanıyamıyorum artık. Nasıl yani? Kim, kime neye bulaşmış ne olmuş? Hoş Boşver sana. Hapisten çıkınca sorarsın. Pelin. Göz mü yumacaksın ya? Ha? Bak ben şimdi emniyete gidiyorum. İfademi vereceğim. Ve doğruları söyleyeceğim. Sinan kimseyi öldürmeye falan çalışmadı. Umarım sen de ...internet haber sitelerine yayıyoruz. Buyurun. Sağ ol Cansu. Mutfakta işler nasıl? Serkan halledebiliyor mu her şeyi? Tabii tabii hallediyoruz. Bir de zaten şimdi Sinan abi de gelir. Her şey hallolur gelirdim. Nasıl gelecek Cansu? Az önce polisler götürdü. Tamam ama yani yanlış anlaşılmaysa bence hemen salarlar. Salmazlar mı? Bilmiyorum. De yani senin şu şefin de beş dakika adam gibi duramıyor ki. Şu hale bak. Yani bir karakolluk olmadığımız kalmıştı. Pelin, buradasın. Acil durum. Oo hayatım hoş geldin. En doğru yere geldin. Acil durum masası. Ne oldu? Neyin var? Ben bir mutfağa bakacağım. Bir şey ister misiniz? Yok sağ ol. Ne oldu? Neyin var senin? Sinan tutuklandı. Neden? Şöyle anlatayım. Barış'ın üzerine motoru sürdü. Dükkanın camından içeri girdi. Yani hem mala zarar vermek hem de adam öldürmeye teşebbüs. Adam öldürmeye teşebbüs. Yok artık. Yok öyle bir şey memur bey. <laughs> ne öldürmeye çalışması? En fazla motorun rüzgarından grip olur o. Dalga mı geçiyorsun benimle? Hayır. Olayı anlatıyorum. Ben sadece dükkana zarar verdim. Onun cezası neyse çekerim. Barış Altınay öldü demiyor ama şahitleri de var. Neden şaşırmadım acaba? Barış Altınay iftira atıyor. Onu öldürmeye falan çalışmadım. Son sözüm bu mu? Evet bu. Peki öyle olsun bakalım. Ama buna sen değil ilk önce hakim karar verecek. Tabi eksik şahitlerin ifadeleri de tamamlanacak. O zamana kadar bizim misafirimizsiniz. Ne oldu gördün mü, bırakıyorlar mı? Yok abi bırakmıyorlar, bu gece burada. Ee, ee, ben ne yapacağım şimdi, evdekileri ne diyeceğim? Hiçbir şey abi. Ne bileyim işi var da, restoranda çok iş var, orada kalacak falan da öyle bir şeyler de yani. Annem de buna inanacak. Ya i̇nandır o zaman Necip abi. Ya bak işin aslında öğrenirlerse iş daha çok büyüyecek. Vallahi Sinan çok kızar ondan sonra ya. Neyse burada kalıp yapacak bir şeyimiz yok abi, gidelim. mi peşinden gitti. Pelin o ne ya? İnanamıyorum ya, inanamıyorum ya. Nasıl yayıldı bu hemen? Alo. Evet benim. Bu konuyla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Kıyamam ya. Sinan, o da şimdi orada öyle. Başak sakın. Sizler, uzun hikaye. burada zaman çok yapacak da başka şey yok. Cam kırdım. <laughs> oh, cam önemli değil. Kalp kırmayacaksın, kalp benim olan o. Seni niye içeri attılar? Sevdim. Çok sevdim, çok. Sevdim kadına gittim. Beni affet dedim. Ben sensiz sefil bir hayata düştüm. İyi de seni bu yüzden niye içeri atsınlar ki? İşte o da benim hikayem. Çok uzun, çok. Burada zaman çok. Yapacak da pek bir şey yok. Sen dedin. Demek dinlemek istiyorsun ha? Sevdim seni. Evet arkadaşlar, bugün şefimizi utandırmıyoruz, tamam mı? Abi o sostan biraz daha ekle. Serkan. Bunu gördün mü? Pelin Hanım gördün mü? Ya çoktan telefonlar gelmeye başladı. Ben geçiştirdim tabii bağlamadım ama. İşe bak ya. Abi tamam kapat altını. Suyunu çek ki tamam. Tamam neyse ben seni meşgul etmeyeyim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.